Evet arkadaşlar, ikinci bölümde tekrar karşınızdayız. Pazarda kalabalık artıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, abimiz beyazları getirmiş.
Erkek değil mi bu?
Dişi dişi. Dişi. Güzel dişi var. Ya erkekli dişini verdim hep ya.
Bunu gitsene abi. Şurada bir, bir de buna bir bakayım hele şuna. Şunu abi?
Evet arkadaşlar, çok güzel beyazlar var. Çekeceğiz bunları.
Bunların hepsi kardeş. Bir bu hariç. Şu aşağısına koysan abi. Çift hep olduğundan dolayı çifte yüzüne bak.
Dur abi şimdi bakın şuna başka bir şey.
Düz olsa
Farklı olur.
piyasa yerinden oynar diyorsun yani.
Ha.
Oynar.
Abi takım takım ne istiyorsun beyazlara?
üç yüz lira abi.
Takım üç yüz.
Evet abi.
Ne yapayım ben?
Evet arkadaşlar. İsim markalı beyazlar. Güzel kuşlar. O çift tepeye ne diyorsun abi?
O da yüz elli lira abi.
yüz elli mi?
Ha.
Değil mi? Güzel kuşlar abi.
Ben beğendim bir tane. Ha? Ben beğendim bir tane. Şurada beyazlar vardı. Orada beğendim bir tane.
Evet arkadaşlar. Takım takım yüz elli şey üç yüz lira. Beyazlar. Güzel kuşlar. Evet.
Tek mi? Tek bin lira. Takım bin dört yüz lira.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta.
Hayırlı işler. Şu güzelleri bir çekelim ya. Adanaları ne istiyorsun?
bin dört yüz lira.
bin dört yüz. Evet arkadaşlar. Tavuk kadarlar ya. Uçurdun kuşlar mı bunlar?
Yok, damızlık.
Damızlık değil mi? Postaya ne diyorsun?
elli lira.
elli lira mı?
Evet arkadaşlar, kuşlar güzel.
bin dört yüz lira usta. Sarı gitti. Aldı. Şimdi abi bunu nasıl İ B A N paylaşıyorduk?
Vallahi ya böyle şey mi olur ya? Hayat ben sana
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Erkek abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler dayı.
Nasıl? altmış lira diyorum abi. elli liraya ver alırsan. Saatlerce de uçar yani. Dönek uçurmak için de birebirdir o kuş.
Evet arkadaşlar, ilginç bir kuş var burada. Dayı bunun cinsi ne oluyor? Tip mi? Ee, paçal şey, kuyruklar böyle şey de. <clears throat> altmış lira mı o?
elli lira.
He, elli lira altmış lira. Evet arkadaşlar.
Dönek uçurmak için birebir.
Hmm. Hayırlı işler dayı.
Eyvallah abi. Ya böyle kötü kuşlar çekeceğini şöyle iyilerini bulup çeksen.
Abi gidiyoruz. Seni de çekelim dedik ya. Kötü kuş iyi kuş yoktur da işte.
Nasıl yok ya? İyisi iyidir her zaman.
Yok ya. Bunlar da beş bin on binde şimdi elli.
Ya parası için değil. Gösteriş olsun.
He, gösteriş çekiyoruz. Onları da çekiyoruz ya. Sıkıntı yok. Kuş olsun da.
Çok.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Bir şeyler de alacağız.
Ya.
Ya sulu da getirmedik ya. Var suluğumuz da var yani.
Bir tane pet şişe
Küçüklerinden var yani.
Güzel mirolar var arkadaşlar.
bulabilsen aslında. Ya ya da şu çaycıdan bir tane bardak iste ver ne olur ya.
İstedik bir şey olur ya.
Yok be, bir tane bardak versene de çay bardağı ver.
Usta fiyatlar ne mirolarda?
Abi Miro, Miro'ların fiyatları hep değişir yani.
Tamam.
Kuşuna göre değişir.
Mesela şunlar kaçtan başlıyor? Kaça kadar gidiyor?
Ya bu iki yüz lira mesela.
Senin taraftaki mi?
Öbür dişiyi kaça verdin sen ya?
Ya hiç sorma, takımı bozduk bak, ondan takılmıyor biliyor musun? Hem de çok iyi bir kuşçunun kuşuydu.
Yazık ettin abi ya.
İzmir Foça'daki Ahmet Durak var ya, onun kuşuydu, Mirocu.
Abi. Abi tek niye veriyorsun?
Yalvardı yakardı anasını satayım.
Abi yalvarsın ya. Sen al erkeğe ne yapacaksın şimdi?
Ne bileyim.
Eşinden ayırıyorsun. üç yüz lira veriyorsun takım. E onu kaça ver?
Evet arkadaşlar, iki yüzden başlıyor fiyatlar burada.
iki yüz lira dedim. Adam yüz elli lira bile çıkartamadı yani. O, o derece.
Fena kuşlar değil.
Yazıktır değil mi ya?
Şöyle bakın.
Eşinden bozuyor.
Evet, çekime devam edelim.
Sattık abi, satıldı satıldı. He.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kafesleri dizmişsin üst üste. Şebap mı oluyor bunlar?
Aynen abi.
Fiyatlar ne bunlarda?
Tane yüz abi.
Tane yüz.
Aynen abi.
He. Bir şunu elde gösterebilir misin ya?
Tabii abi.
Sana zahmet. Nerede besliyorsun sen?
Benim kümes Edirne'de abi. Ben damızlıkçıyım.
Sen neredesin?
Ben Beylikdüzü'ndeyim abi.
Belirsiz.
Yürü abi. Kuş yolda kirlendi, Edirne'den gelme.
He. Dişi değil mi bu?
Erkek abi.
Erkek mi bu?
Aynen abi.
Bu?
O da erkek abi.
He.
Yalan söylemeyeyim abi, biri gibi. Birileri gibi.
Yok yok.
Hepsini dişi erkek takım diye satanlar var.
Maşallah bu bayağı boylu, o küçük olunca dedim dişi.
Genç abi o.
He.
Biraz daha genç. O biraz daha toplayacak.
Güzel.
Kuşlar iri kasalı kuşlar da yol çok yoruyor hayvanları abi.
Aynen aynen.
Ben de inanmıyordum normalde. Mehmet Yege mi abi?
He he aynen.
Takip ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olasın abi.
Bunlar da oyun kuşu mu oluyor?
Aynen abi, onların üçü, üçüne hepsine garanti veririm abi oynamasını.
He.
Ama ipten edemedim. Çatımda kendi kümesinde.
Ne kadar istiyorsun bunları?
Onlara da tane istiyorum abi.
Tane yüz.
Aynen abi.
He. Burada mı uçuruyorsun sen bunları?
Efendim?
Edirne'de mi uçuruyorsun?
Benim çiftlik var Edirne'de abi.
He, Edirne'de.
Ben öyle alsaççı falan değilim abi.
Yok yani dedim burada uçuruyor musun?
Yok yok burada değil abi.
Ne çiftliği var sende?
Ya tavuk mavuk.
He, tavuk falan.
Genelde köpek de var abi. İki üç tane öyle alabayım var.
Vay be. Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Sen de abi. Sağ olasın.
Ne bu?
Erkek. Dişi bir tane bu var.
Şöyle geçelim. Hayırlı işler abi.
Muhabbet aldım bir tane işte. Onun masrafı çıktı.
Evet arkadaşlar.
Bilmiyorum baba şimdi ben eğer elimi sürdüysem yakalayıp şunu elimle yakaladıysam terbiyesiz.
Şanlıurfa bangoları var burada.
Dişiyse hiç kuş almayız. Bilmiyorum baba. Tamam abi görüşürüz. Sağ ol.
Bunların sahibi yok burada.
Abi bu spor dişi mi erkek mi? Erkeğiz.
Evet arkadaşlar şöyle gelelim. Evet arkadaşlar. Kuşlar hala duruyor burada. Ama çok güzel kanat postalar gelmiş. Şöyle bakın. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Kanat postaları ne istiyorsun?
Bin lira abi.
bin lira. Evet arkadaşlar kuşlar çok güzel ya. Öyle böyle değil yani. Evet arkadaşlar şöyle bir Miro var. Şöyle bir tane jumbo var.
Bu jumbo ne kadar oluyor?
Abi o üç yüz lira.
üç yüz. Son miroyu da soralım da abi.
O da iki yüz elli lira olur abi.
iki yüz elli lira. Evet arkadaşlar. Şu jumbo üç yüz. Miro da iki yüz elli lira. Arap da güzelmiş arkadaşlar.
Kısa.
Hayırlı işler abi.
Eyvallah abi.
Teşekkürler, sağ olasın. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ustam alacılar ne kadar oluyor?
Ne abi?
Alaca postalar. He.
Ahmet.
O şey mi Ahmet abi mi? Ahmet abi alacılar ne kadar? yüz elli. Evet arkadaşlar.
Kaldırıyor yani ama.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Evet arkadaşlar.
Yok yok, tırnak üstü falan yok abi. Rahat ol. Bir şey olunca tırnak üstü çıkarsa geri getiririm. Sıkıntı yok, rahat. Ben de öyle şey olmaz. Ben bunları besliyorum sadece zaten.
Ne kadar bu hayvan? Dişiler ne kadar?
Dişiler daha gelir. Bir sıkıntısı olursa geri getiririm. Veririm numaramı kardeşim. Ben sadece kuşu besliyorum.
Evet arkadaşlar, alalar üç yüz lira.
Başka renkleri var mı?
Siyah var.
Tane tane.
Siyahlı çikolata.
Bunun paça takımına bakın arkadaşlar. üç yüz lira istiyor. Paça takımına bakın şöyle.
Ben de. Ben sadece
Ne olur abi tek erkek?
yirmi aldım.
Alalar ne kadardı? üç yüz müydü?
Tanesi on üç yüz olur.
Ee,
Takım olursa altı yüz olur.
arkadaşlar erkek çok güzel ya. Yani tam beslenecek kuş. Beyaz ne kadar acaba?
O da üç yüz.
O da mı üç yüz? Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı kandiller. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor dayı?
Vallahi uğraşıyoruz. Bekliyoruz.
Ee,
Tamamdır.
Abi ne kadar oluyor fiyatlar tiplerde?
elliden başlıyor.
elliden başlıyor.
elliden başlıyor. yetmiş seksen tane.
Ee, yetmiş seksen T L.
Tabii. Bak sarılar jumbo'dur. Yani normal bu postanın iki misli.
Ee, evet evet belli zaten.
Jumbo tarzı.
Onlar ne kadar oluyor? Takım mı?
Yok. İkisi de erkek. Hı hı.
İkisi de erkek.
Tane seksen lira.
Tane seksen lira.
Hı hı. Tipleri hesaplı veriyorum. Herkes yüz liraya veriyor. Ben yetmişe vereceğim tanesini. Kuşlar güzel yani.
Evet evet güzel. Hayırlı işler değil.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Allah'a emanet, sağ olasın.
Amin, amin.
Evet arkadaşlar.
Postalar tipler, postalar tipler.
Hayırlı işler değil. Kolay gelsin. Şu Bursaları bir çekelim arkadaşlar. Çok güzel bursalar var. Dayı bursalar ne kadar? Çifti iki yüz lira arkadaşlar. Güzel bursalar. Beyazlar ne kadar oluyor?
Beyazların dördü alan olsa ellişerden vereceğiz.
ellişer. Beyazlar da elli elli arkadaşlar. Evet. Bursalar da güzelmiş arkadaşlar. Abi hayırlı işler. Hayırlı kandiller. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Çam kanatlar gelmiş güzel. Şimdi çekelim. Ne kadar oluyor çam kanatlar?
Abi abinin şimdi emanet, ben durdum koli almaya gitti.
He. He. Fiyatları bilmiyorum herhalde.
Ortalama fiyatları üç yüz, iki yüz elli. Biraz daha bundan bir tık iyileri oldu mu beş yüz yukarı doğru gider.
He. Tane tane mi?
Tane tane.
He.
İyisini yakaladım mı bin, iki bin. Bunlar orta kalemli normal kuşlar, o kadar iyi değiller.
Evet evet. Evet evet. Evet arkadaşlar. iki yüz üç yüzden başlıyor fiyatlar. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Selamünaleyküm Mehmet abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi? İyi çok şükür ya. Var mı değişik bir şey?
Bunlar var.
Nürnbergler gelmiş herhalde.
Evet, Mehmetler geldi.
Hmm. Şu takım takım mı oluyor? Ne kadar?
Eş eş hazır eş.
Ee, ne kadar onlar?
yüz elli ikisi olur.
yüz elli takım. Alaca ne kadar oluyor Mehmet abi?
Alaca yüz elli. Bu alaca yüz elli. Bu iki yüz.
Ee,
Ardasya dört yüz. Mavi kuyrukla beyazlık üç yüz lira.
evet.
Arkadaşlar şu alaca güzelmiş gerçekten. Nürnberg'lere ne istiyor Mehmet abi?
dört yüz lira ikisi.
Evet. İkisi dört yüz lira. Evet arkadaşlar. Nürnberg'ler güzelmiş. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bango baskalar var arkadaşlar şöyle. Burada da Trakyalar var. Şöyle bakın.
Abi kim bakıyor buraya?
O dayı şey de at. Evet arkadaşlar, Trakyalar var burada. Renk renk.
Gel gel.
Evet, bir tane Volski var. Şöyle bakın arkadaşlar.
Şu da on numara abi.
Ya siz bir Söyle. Beyazda değil. Güzel bir saldırısına bakarız. Ama kanadı çekik olmayacak. Şu da güzel. Kelebeklerden güzel.
Evet arkadaşlar, sahibi yok burada. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün de sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.